İstanbul hep göç alan bir şehir oldu ama 2021 yılında tabloya dikkat çeken yeni bir veri eklendi. İstanbul'dan göç edenlerin sayısı şehre taşınanları geçti. Yani İstanbul aynı zamanda en çok göç veren şehir oldu. TÜİK'in göç haritasında başka ilginç sonuçlar da var.
Geçtiğimiz yıl Türkiye'de en çok göçü veren şehir sizce hangisi olmuştur?
Bitlis.
Mevsimlik işçi desek Akdeniz bölgesine yine o bölgeden gider, Güneydoğu'dan.
Bir şehir söyleyeyim. Bence Kilis vermiştir.
Söyleyecek olursak ben Ankara diye söylerim.
Hakkari, Şırnak civarları.
Mantıken doğudan bir söylemem gerekiyor.
Tablo bu kez şaşırttı. En çok göçü 3 büyük şehir verdi. Türkiye İstatistik Kurumu 2021 yılına ait göç haritasını yayınladı. İstanbul, Ankara ve İzmir geçtiğimiz yılın en fazla göç veren şehirleri oldu.
Özellikle son dönemlerde satılık ve kiralık konut fiyatlarındaki artış Türkiye'nin göç haritasını tamamen değiştirdi. Neden mi? Çünkü mega kent İstanbul geçtiğimiz yıl sadece en çok göç alan şehir değil, aynı zamanda en çok göç veren şehir de oldu.
TÜİK verilerine göre geçen yıl 408.165 kişi İstanbul'dan başka şehirlere göç etti.
Şaşırdım yani, her geçen gün buradaki insan sayısı bana göre daha fazla oluyor.
Yani İstanbul kira fiyatları yüksek olduğu için.
Konut kiraları ve zorlu yaşam. Ondandır yani.
Peki İstanbul'dan çıkıp rotasını başka şehirlere çevirenler sizce en çok hangi şehri tercih etmiş olabilirler?
Kastamonu olabilir mi?
Kastamonu mu geldi aklınıza?
Yani başka bir yer gelmedi yani. Genelde iş nedeniyle göç gerçekleşir.
Memleketlerine.
Bir şehir söyleseniz.
Karadeniz, Trabzon'a çok gitti.
Ankara diyorum ya, Ankara bence.
Çok uzaklaşamamışlar mıdır?
Yok.
İzmir olmuş.
He, Ankara, İzmir aynı.
İstanbul en çok göç alan şehirler listesinde ise şaşırtmadı. Yine en tepede yer aldı. Farklı gerekçelerle 385.328 kişi İstanbul'un yolunu tuttu. İkinci sırada Ankara, üçüncü sırada İzmir yer aldı.
Hala taşı toprağı altın mı diyorlar sizce?
Bence artık taşı toprağı altın değil yani.
Hem almış hem vermiş. Olsun, olsun bereketlidir.
Dersiniz.
İstanbul bereketlidir.
2021 yılı verilerine göre en az göç veren illerse sırasıyla Bayburt, Ardahan ve Tunceli oldu. Göç edenlerin büyük çoğunluğu 20-24 yaş arası gençlerden oluşuyor. Genç nüfusun göçünde en başta gelen faktör eğitim. Çoğunlukla lise ya da üniversite eğitimi için şehir değiştiriliyor. Bir başka sebepse yaşam şartlarını iyileştirmek.
Ben de köyüme dönmeyi düşünüyorum.
Köyünüz neresi?
Bandırma.
Bandırma'ya mı gideceksiniz?
<laughs> Vallahi gideceğim gibi duruyor.
Memlekete gidiyorum, bir hafta iki hafta yatayım diyorum böyle. Fakat 2-3 gün böyle bir hafta sonra bakıyorum kalabalığı özlüyorum. Gene geliyorsun buraya. Yani buranın suyunu içen buradan ayrılamaz.
İstanbul'dan kopamıyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.